Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şu keramet-i Gavsiye münasebetiyle üç nokta beyan edilecek. Birinci nokta, Hazreti Gavs'ın kasidesinin başında bu beş satırdan evvel acip, pek garip, çok beliğ, nazdarane tahdis-i nimet suretinde bir davayı iftiharkarane ifade eden iki sayfelik kasidesindeki harika davasına delil olarak bir keramet-i bahireyi, adeta mucizeye yakın bir harikayı göstermek lazım geliyordu. İşte o akılları hayrette bırakan mertebeye layık olduğunu gösterir bir keramet izhar etti ki, 800 sene bir mesafede Cenab-ı Hakk'ın izniyle, ilamıyla zamanımızı tafsilatıyla görür tarzında bizim gibi aciz zayıf talebelerine ders verip teşvik eder. İşte Hazreti Gavs'ın davasına bu ihbar-ı gaybisi en bahir bürhan olduğu gibi, Risale-i Nur'un eczalarının hakkaniyet ve ulviyetine bir hüccet-i katıa hükmündedir. Evet, Hazreti Şeyh bu kasidesiyle sözlerin hakkaniyetini imza ediyor. İkinci nokta, ehli tarikat ve hakikatçe müttefakun aleyh bir esas var ki, tarik-ı hakta sülük eden bir insan nefs-i emmaresinin enaniyetini ve serkeşliğini kırmak için lazım gelir ki nazarını nefsinden kaldırıp şeyhine hasr-ı nazar ede ede ta fena fişşeyh hükmüne gelir. Ben dediği vakit şeyhinin hissiyatıyla konuşur ve hakeza. Ta fena fir Resul, fena fillaha kadar gider. Mesela nasıl ki gayet fedakar ve sadık bir hizmetkar, bir yaver efendisinin hissiyatıyla güya kendisi, kendisinin efendisidir ve padişahıdır gibi konuşur, ben böyle istiyorum der. Yani benim seyyidim, üstadım, sultanım böyle istiyor. Çünkü kendini unutmuş, yalnız onu düşünüyor, böyle emrediyor der. Öyle de Gavs-ı Geylani o harika kasidesinin tazammun ettiği ezvak-ı fevkalade, Hazreti Şeyh'in sırr-ı azimi Ehl-i Beyt'in irsiyetiyle Ali Beyt'in şahs-ı manevisinin makamı noktasında ve Zat-ı Ahmediye aleyhissalatü vesselam'ın verasetiyle Hakikat-ı Muhammediyesinde aleyhissalatü vesselam kendini gördüğü gibi fena-i mutlak ile Cenab-ı Hakk'ın tecelli zatisine mazhariyet noktasında kasidesinde o sözleri söylemiş. Onun gibi olmayan ve o makama yetişmeyen onu söyleyemez, söylese mesuldür. Hazreti Şeyh veraset-i mutlaka noktasında Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın kadem-i mübareğini omuzunda gördüğü için kendi kademini evliyanın omuzuna o sırdan bırakıyor. Kasidesinde zahir görünen temeddüh ve iftihar değil, belki tahdis-i nimet ve âli bir şükürdür. Yalnız bu kadar var ki muhibbiyet makamı olan makam-ı niyazdan mahbubiyet makamı olan nazdarlık makamına çıkmış, yani tarik-ı acz ve fakirden meşreb-i aşk ve istigraka girmiş ve kendine olan ni'am-ı azime-i ilahiye yad edip bihakkın müftehirane şükretmiştir.
Üçüncü nokta, keramet, mucize gibi Cenab-ı Hakk'ın fiilidir. Hediyesidir, ihsanıdır ve ikramıdır, beşerin fiili değildir. O keramete mazhar olan zat ise bazen biliyor, bazen bilmiyor. Vukuundan sonra bilir. Keramete mazhariyetini kablel vuku bilen ve ikram-ı ilahiye ihtiyarıyla tevfik-i hareket eden kısım, eğer enaniyetten bütün bütün tecerrüt etmiş ise ve Hazreti Gavs gibi kutsiyet kesbetmiş ise Cenab-ı Hakk'ın izniyle o kerametin her tarafını bilerek kendisi sahip çıkar. Bilir ve bildirir. Fakat bununla beraber madem o keramet ikramdır, bütün tafsilatıyla keramet sahibine de meşhud olmak lazım değildir. Bu sırra binaen Hazreti Şeyh İlam-ı Rabbani ve izni ilahiyle bu asrı görmüş ve hizmet-i Kur'aniyenin etrafında bizleri müşahede edip nazar-ı şefkatiyle bakmış. O beş satır sırf bir keramet ve intak-ı bilhak ve bir ikram-ı ilahi ve veraset-i nebeviye itibarıyla zuhur ettiğinden mucizevari kudret-i beşer fevkinde bir şekil almış. Suni irade-i şeyh ile olduğu değildir. <clears throat> Çünkü intaktır. Ruhu kutsisi hissetmiş, görmüş, irade ve ihtiyar yetişemiyor. Akıl ise ruhun harekatını ihata edemez. Lisan ne kadar aklın dekaik tasavvuratının tercümesinden aciz ise ihtiyar dahi ruhun dekaik harekatının derkinde o derece acizdir. Hazreti Gavs o derece yüksek bir mertebeye malik ve o derece harika bir keramete mazhardır ki kafirlerin bir kısmı demiş, biz İslamiyet'i kabul edemiyoruz fakat Abdülkadir Geylani'yi de inkar edemiyoruz. Hem evliyayı inkar eden Vehhabinin müfrit kısmı dahi Hazreti Şeyh'i inkar edemiyorlar. Evliya onun derece-i celaletine yetişmediği bütün ehli tarikatça teslim edilmiştir. İşte böyle güneş gibi bir mucize-i Muhammediye aleyhissalatü vesselam, yüksek ve sönmez bir barika-i İslamiyet olan bir zat-ı nuraninin gayb aşina nazarıyla asrımızı görüp böyle bir keramet izharıyla teselli verip teşcih etmek şenindendir. Acaba hiç mümkün müdür ki Sultanül Evliya makamını ihraz etmiş ve hamiyet-i İslamiye ile zamanındaki padişahları titretmiş ve kuvve-i kutsiye ile mazi ve müstakbeli hazır gibi izni ilahiyle görmüş ve mematında dahi hayatındaki gibi daimi tasarrufu bulunduğu tasdik edilmiş olan bir kahraman velayet bu asrımıza ve bu asır içindeki kemali acz ve zaaf ile Kur'an'ın hizmetinde çalışan ve insafsız düşmanların hücumuna maruz ve teselli ve temine muhtaç biçare Kur'an'ın hadimlerine ve talebelerine lakayt kalabilir mi? Hiç mümkün müdür ki bizimle münasebettar olmasın? 8, 9, belki 15 kuvvetli delilden kat nazar edna bir işaret kelamında bulunsa bize baktığına delalet eder. Hafi bir işaret etse kafidir. Çünkü makam iktiza ediyor. Mutabık-ı muktezai haldir ve münasebet kavidir. Ey benimle beraber Hazreti Şeyh'in teveccüh ve duasına mazhar kardeşlerim! Şu üstadımız bizi istikbalde Adem zulümatı içinde düşünüp bizimle meşgul olurken Biz o mazide mevcut ve nur perdeleri içinde üstadımızı ve üstadımızın üstadı ve ceddi olan Fahrül Alemin Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin teveccühlerinden gaflet etmek, onlara isnat etmemek layık mıdır? Madem onlar bizi düşünüyorlar, biz de bütün kuvvet ve ruhumuzla onlara itimat edip ve emirlerine bila kaydu şart itaat etmeliyiz. Ehli dünyanın telsiz, telgraf ve telefonları şarktan garba gittiği gibi, işte ehli hakikatin de maziden 900 sene mesafe-i azimeden müstakbele böyle manevi telefonları işleyebilir ve manevi teleskopları görebilir. Malumdur ki zayıf emareler içtima ettikçe kuvvet bulur, delil hükmüne geçer. İncecik ipler içtima ettikçe kopmaz halat olur. Külli umumi kayıtlar içtima ettikçe hususiyet peyda edip tayin eder. Bu sırra binaen Hazreti Şeyh'in bu 5 satırında 8-9 kuvvetli işaretin içtimaında hiç şek ve şüphe bırakmadı ki Hazreti Şeyh şimdiki Kur'an-ı Hakim'in şakirtlerine biiznillah üstadlık ediyor. Bihavlillah şefkati altında himaye ediyor. Cem-i kutbiyet ve ferdiyet ve gavsiyet ile 3 sütun üzerine durur. Rayeti ulviyeti Şeyh-i Hakani'dir hitab-ı Abdülkadir, İlham-ı Huda kitab-ı Abdülkadir, Bazül Eşheb Ferdi Feridi Deveran, Ferdi Feridi Deveran, Gavs-ı Azam Cenab-ı Abdülkadir, Said Nursi radıyallahu anh. Risale-i Nur şakirtlerinin bir fıkrasıdır. Ve kun kadriyel vakti muhlisen taişu saiden sadikan bi muhabbeti. İlmi cifir ile manası: ey Said, sen zamanın Abdülkadir'i ol. İhlas-ı tammı kazan, fakrınla beraber maişetini düşünme. Nas'tan minnet alma, ismin Said olduğu gibi maişette de mesut olacaksın. Muhabbetimde sadık olduğundan ve ihlasa çalıştığından Hulusi gibi muhlis talebeler ve yardımcılar ve Süleyman Bekir gibi sadık hizmetkarlar ve Sabri gibi tam takdir edici ve ciddi müştak talebeler size verilmiş. Evet, lillahilhamd Gavs'ın sarahat derecesinde ihbar ettiği hal vuku bulmuştur. Gavs-ı Azam Said namıyla tesmiye ettiği müridinin tarihçe-i hayatında en mühim noktaları beyan etmekle beraber ilmi cifir esrarıyla 8-9 cihette Said'in başına parmağını basıyor. Beyitlerin manayı zahirisiyle mani cifriyesi birbirine çok yakın olmakla 9 vecihteki işaretler birbirini teyit ettiğinden sarahat derecesine çıkmış. Ena li muridi hafizen ma yahafuhu ve ahrusuhu fi kulli şerrin ve fitnetin. İlmi cifir ile manası <clears throat> 14. asırda El-Kürdi lakabıyla yad edilen Molla Said benim müridimdir. O fitne ve bela asrının her şer ve fitnesinden Allah'ın izniyle ve havl ve kuvvetiyle onun muhafızıyım. Evet, hürriyetten 20-30 sene sonraya kadar 20 fitne-i azime içinde fevkalade bir surette Gavs'ın o müridi mahfuz kalmıştır. Korktuğu şer ve mahalikten bir hıfz-ı gaybiyle kurtulmuştur. Muridi iza ma kâne şerqan ve mağriben. Agishu iza ma sara fi eyyi beldetin. İlmi cifir ile manası, o Gavs'ın müridi olan Saidül Kürdi Rusya'da esaretle Asya'nın şarkı şimalisinde ve ehli bid'anın eliyle Asya'nın garbına nefyolunarak kaldığı miktarca ve Sibirya taraflarından firar edip fevkalade çok biladı seyr-ü seyahat etmeye mecbur olduğu zaman Allah'ın izniyle havl ve kuvveti Rabbani ile ona imdat etmişim ve istimdadına yetişmişim. Evet, Hazreti Gavs'ın müridi ünvanıyla irade ettiği Said radıyallahu anh 3 sene esaretle Asya'nın şark şimalisinde mehalik içinde mahfuz kalıp 3-4 aylık mesafeyi firar suretiyle kat ederek çok şehirleri gezip Gavs'ın dediği gibi mahfuz kalmıştır. Feya münşiden nezmi fekulhu ve la tehaf fe inneke mahrusun bi'aynil inayeti. İlmi cifirle manası Bediüzzaman Molla Said namıyla yad olunan ve evrad-ı muntazamasını okuyan müridine der ki, benim nazmımı yani meslek ve meşrebimi ve mücahadatımı gösteren makalatımı söyle. Yani nazmımdan murat senin risalelerin ve sözlerin ve mektubatındır. Fekulhu ve la tehaf 1332'de o sözlerle mücahedeye başla. Sen inayet-i ilahiyenin hıfzındasın. Evet, münşiden ilmi cifirle Molla Said'i gösterdiği gibi nezmi za ile Risalet-i Nur'u gösterir ve mi ile hem mektubatı hem kelimetu Saidil Kürdi gösterir. Kelimat sözler demektir. Fekulhu ve la tehaf 1332'yi gösterir. O tarih mebde-i cihadıdır. O tarihte İşaratül İcaz tefsirinin neşriyle mücahedeye başlamış. Keramet-i Gaybiye-i Gavsiye'nin işaretini teyit eden üç remiz. Birinci remiz, Ena limuridi hafizen, ilmi cifir itibarıyla makam-ı ebcedi hesabıyla 1336'yı gösterir. Demek Hazreti Gavs bu tarihte istikbalde gelecek müridini emri ilahiyle muhafaza edecek diyor. Evet, bu biçare Said dahi diyor, nevi beşere gelen en büyük bir musibet, harbi umumi hengamında çok tehlikelere maruz kaldım. Hazreti Gavs'ın gösterdiği Arabi tarihte veya az evvel harika bir surette kurtuldum. Hatta bir defa bir dakikada 3 gülle öldürülecek yere mukabil bana isabet ettiği halde tesir etmediler. Bitlis'in sükutunda bir miktar talebelerimle Rus askerinin bir taburu içine düştük. Bizi sardılar. Her tarafta el ele ateş edildi. Her tarafta el ele ateş edildi. 4 tanesi müstesna bütün arkadaşlarım şehit olduktan sonra taburun 4 sıralarını yardık. Yine onların içine bir yere girdik. Onlar üstümüzde, etrafımızda sesimizi, öksürüğümüzü işittikleri halde bizi görmüyordular. 30 saat o halde çamur içinde ben yaralıyken hıfz-ı ilahiyle istirahat-ı kalp içinde muhafaza edildim. Bunun gibi müteaddit tehlikede Hazreti Gavs'ın gösterdiği tarihi Arabi itibarıyla hakikaten bir hıfz-ı ilahi içinde bulunduğumu hissediyordum. Demek Cenab-ı Hak o kutsi üstadımı bir melaike-i siyanet gibi bana muhafız kılmış. İşte bu ene li muridi hafizen fıkrası bu fakirin mühim sergüzeştlerine işaret ettiği gibi bu fakirin etrafında hizmet-i Kur'aniye işinde toplanan arkadaşlarından 9 talebesini hafız ismiyle işaret ediyor. Ve ahrusu fi kulli şerrin ve fitnetin fıkrasında iki hüküm var. Biri şerden, diğeri fitnedendir. Demek ikincisi ahrusu fi kulli fitnetin ve bu cümle küllideki şedde sayılmazsa 1344 eder. Evet, bu tarihten şimdiye kadar çok fitne-i mühimmeden bir himayet-i gaybiyle mahfuz kaldığımı tahdisen lil nimeti ilan ediyorum. İkinci remiz muridi iza ma kana şerkan ve mağriben agishu iza ma sare fi eyyi beldetin fıkrasında bahsettiği ve konuştuğu müridi ise şarka esareten gittiği tarihi gösterdiği gibi garba nefi olduğu tarihi de gösterir. Şöyle ki şu fıkranın hakiki tabiri iza ma kana muridi esiren fi şerkin oluyor. Demek zamanı esaret ma kana muridi esiren fi şerkinde çıkıyor ve 1337 ediyor. İşte bu fakir o tarihi Arabi'de Rus esaretinde tek başımla Petrograd'dan bir ay Şimali Şark tarafından firar edip çok enva-ı mehalik varken Rusça bilmediğim halde bir muhafaza-i gaybiye altında pek çok biladı seyr-ü seyahat ettim. Ta Varşova, Avusturya tarikiyle İstanbul'a gelip uzun bir daire-i arzda seyahat ettim. Hazreti Gavs'ın dediği gibi o esaret-i şarkiye ve o seyri bilad-ı kesire içinde izni ilahiyle istigaseme medet görüyordum. Demek izni ilahiyle Hazreti Gavs melek gibi bu vazifeyi duasıyla yapmış. Ama ma kane mağriben kaydı tarihi Arabi olarak 1351 meşhur Rumi tarihiyle 2 sene fark var. İşte Hazreti Gavs'ın dediği gibi bu fakir tarihi Arabi ile 1351'de şair-i İslam içinde mühim tahavvülat zamanında bütün kuvvetimle şairin muhafazasına hizmetle mükellef olduğum halde o manevi herc-ü merçteki fırtınalar bizi sarsmadı. Hem mağriben kelimesi ahirdeki tenvin ile beraber 1292 eder ki bu fakirin dünyaya gelmesinden bir sene evvel veyahut Rahm-ı Mader'deki tarihe işaretle beraber kâne mağriben 1314 eder. 1314 senelerinde mevzu bahis olan müridi mühim vartadan kurtulmasına Gavs radıyallahu anh işaret ediyor, onun imdadına yetiştim diyor. Hayatta olan eski talebelerim biliyorlar ki 1314, 1315, 16 senelerinde Van Kalesi ki iki minare yüksekliğinde sırf dağ gibi bir taştan ibarettir. Eskiden kalma oda gibi bir in kapısında duruyorduk.
Ayağımdan kunduralar kaydı, iki ayağım birden kaydı. Tehlike %100. Başkaca noktayı isnat kalmadığı halde büyük bir istinada basmış gibi 3 metrelik bir kavisle o mağaranın kapısına atılmışım. Hem ben hem beraberimdeki orada hazır arkadaşlarım ecel gelmediği için sırf bir hıfz-ı ilahi, harika bir imdad-ı gaybi telakki ettik. İşte Hazreti Gavs madem bu kasidesinde sergüzeşti hayatımın mühim <clears throat> İşte Hazreti Gavs madem bu kasidesinde sergüzeşti hayatımın mühim noktalarına işaret ediyor, elbette bu acip ve en tehlikeli bir sergüzeşti hayatıma şu cümlesiyle işaret ediyor denilebilir. Elhasıl, Hazreti Gavs'ın mezkur kelimatları bu fakirin tarihi hayatında geçen en mühim noktaları manasıyla ifade ettikleri gibi hesab-ı ebced makamıyla mühim noktaların tarihi vukularına tevafukları elbette tesadüfi ve tesadüf işi olamaz. Sair işaratın kuvveti, kat'iyeti tesadüfü muhal derecesine getirmiştir. Madem bu beş satır kasidesi bir keramettir, keramet ise mucize gibi Cenab-ı Hak tarafındandır, intak-ı bilhak nevindendir, daha beyan etmediğimiz çok esrarı havidir. İhtiyar-ı beşer yetişemez. Said Nursi radıyallahu anh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.